Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Selimiye'mizin Anılar kitabından size bir hatıra anlatacağım yine. Bu hatıramız Konya'dan. Şöyle ki, bu Selimiye Camii'nde müezzinlik görevi yaparken Konya'dan bir aile Kazım isminde ziyarete gelmişlerdi. Camiyi anlatmamı istediler. Onlara caminin özelliklerini anlattım. Samimi bir dost olduk sanki. Muhterem bir insandı kendisi. Sonra irtibatımız kesilmedi. Ailece biz Konya'ya gittik. Onlar bize geldiler. Tatlı bir anılarımız oldu. Bir gün bana şöyle bir anısını anlattı. Bu muhterem zatın büyük oğlu delikanlılık çağında Konya'dan bir kız istemiş. Tabi gençler arasında malum evlenme olayları oluyor. Kız ile isteşmişler fakat kız Konya'nın en zenginlerinden birinin kızı, delikanlı ise gecekonduda oturan bir babanın evladı. Bir türlü cesaret edip kızı isteyemiyorlar. Bir gün bu zat kahvede bir arkadaşı ile çay içip sohbet ederlerken bu mevzuyu anlatıyor. Diyor ki yahu bizim delikanlımız, oğlum benim, falanların kızıyla isteşirlermiş ama biz cesaret edip bu mevzuyu kimseye açamıyoruz. Biz fukarayız, onlar zengin. Nasıl bunların kapısına gidebiliriz diye sohbet ederken çay içtiğim arkadaşım ahbaplarımdan biriydi. Olur böyle şey, biz de Allah'ın kuluyuz. Kalk gideceğiz, ben isteyeceğim dedi. Zorla beni kaldırdı. Allah, neyse gittik, haneyi bulduk. Durumumuzu izah ettik. Bir misafirliğe geldik. Buyurun ettiler bizi. Kızın babası ile görüştük. Sorduk tabii. Babası demiş ki kızın, büyük babam içeride, yani kızın dedesi bilir. Dedesine durumu bildiriyorlar. Selam hoş beşten sonra durumu dedeye izah ediyorlar. Utana sıkıla. Dede diyor ki evladım, bize damat olacak benim torunumu isteyen Delikanlıyı bana bir hele bir getirin. Gidip getiriyorlar çocuğu. Delikanlıyı getiriyorlar. Dede delikanlıyı karşısına alıyor. Diyor ki, evladım sen Müslüman mısın? Çocuk utana sıkıla elhamdülillah Müslümanım diyor. Bana diyor 32 farzı sayabilir misin? Sayarım diyor. Kelime-i şehadet getirir misin? Getiririm. Getir bayım kelime-i şehadet. Delikanlı utana sıkıla kanter içerisinde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diye kelime-i şehadet getiriyor. Bu dede ellerini açıyor. Diyor ki ya Rabbi, bir Müslüman kulu benim torunumu zevce olarak istemiş. Ben damatımız olacak delikanlıya İslam'ın, imanın şartlarını sordum. Bildi. Kelime-i şehadet de getirdi. Ben de rızayı bari için verdim gitti diyor. Ve böylece ilk kapıyı, anahtarı açmış oluyorlar. Bu olaydan ben çok etkilendim. Kardeşlerim, hatta dede diyor ki, dede, biri birini seven, biri birini isteyen gençlere mani olunmaz. Ta ki ikisi de Müslüman ise. Bu anıyı YouTube'a yüklüyorum. Vatandaşlarıma hediye ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.